Hiç uykudan uyandığında kalbinin hızla çarptığını hissettin mi? Bir rüya gördün ama bu rüya sanki sıradan bir düş değildi. Sanki biri sana görünmeden, bu mesaj senin için diyordu. Rüyalar, kimi için bir hayal, kimi için bir işaret. Ama aslında rüyalar, ruhun diliyle yazılmış ilahi mektuplardır. Her gece gözlerimiz kapanır. Ama belki o anda kalbimiz başka bir aleme açılır. Orada kelimeler yoktur. Sadece hisler, işaretler ve ilahi sessizlik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Salih rüya, nübüvvetin kırk altı parçasından biridir. Yani bazı rüyalar Allah'ın kullarına gönderdiği küçük ışıklardır. Bir uyarı, bir müjde, bir hatırlatma. Rüya, ruhun fısıltısıdır. Bazen bir duanın cevabı, bazen de unutulmuş bir uyarıdır. Ruh, bedenin sustuğu yerde konuşur ve o sözleri sadece uyanınca hissedersin. Hadislerde rüyalar üçe ayrılır. Birincisi, Rahmani rüyalar. Allah'ın kullarına gönderdiği müjdeli haberlerdir. Bir kapının açılacağını, bir sabrın karşılık bulacağını haber verir. İkincisi, şeytani rüyalardır. Kalbi korkutan, huzursuz eden kabuslar. Bu tür rüyaları anlatmamak, Allah'a sığınmak gerekir. Çünkü şeytan sadece korku üzerinden fısıldar. Üçüncüsü ise nefsani rüyalardır. Yani gün içinde düşündüklerinin, yaşadıklarının yansıması. Bir kelime, bir yüz, bir ses. Hepsi gece zihin perdesine yansır. Ama bil ki, rüya her zaman görülmek için değil, anlaşılmak içindir. Rüya bir dil konuşmaz. O sembollerle anlatır. Ve o dili anlamak, kalbinle dinlemeyi gerektirir. Kur'an'da rüyanın en güzel örneği Yusuf aleyhisselam'dır. Henüz bir çocukken gördüğü bir rüya, onun tüm hayatını şekillendirdi. Güneşi, ayı ve yıldızları kendisine secde eder halde görmüştü. Yıllar sonra o rüya bir hakikate dönüştü. Yusuf aleyhisselam zindanda bile rüyaları yorumluyordu. Çünkü o biliyordu. Rüyalar bazen görünmeyen bir planın habercisidir. Bir çocuğun gördüğü rüya bir ümmetin yolunu değiştirebilir. Peki bizim rüyalarımız? Belki de onlar da bize bir şeyler söylüyor. Bir korkunun ardında saklı bir uyarı, bir huzurun içinde gizli bir müjde.
Belki de sadece Rabbim seni unutmuyor diyen sessiz bir mesaj. Bazen bir rüya, bir duanın cevabıdır. Bazen de sabret diyen bir imtihanın habercisi ama her zaman bir anlam taşır. Çünkü Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmaz. Yine de dikkat et. Rüyalara bağlanma, onlarla hüküm verme. Rehberin Kur'an'dır, rüya değil. Ama bir rüya, bazen Kur'an'ın kalbine düşen bir yankısı olabilir. Sabah namazından sonra gördüğün bir rüya aklına gelir. Kalbin titrer. Belki o an seninle Rabbin arasındaki bir sırdır. Bir işaret, bir yönlendirme, bir hatırlatma. Rüyalar ruhun gece yolculuklarıdır. Her biri Rabbimizin bize dokunduğu bir andır ve o dokunuş bazen sadece bir saniyelik bir görüntüdür. Ama kalbinde yankısı bir ömür sürer. Unutma. Bir rüya seni korkuttuysa Allah'a sığın. Bir rüya seni mutlu ettiyse Rabbine şükret. Çünkü her ikisi de seni ona döndürmek için vardır. Rüyalar belki gökyüzüne asılmış ayetler gibidir. Sadece kalbiyle bakanlar onları okuyabilir. Ve en büyük rüya aslında uyanıkken Allah'ı hatırlayabilmektir. Çünkü o farkındalık her gecenin, her düşün ötesindedir. Bir gün bir rüya göreceksin ve o rüya seni değiştirir. Kalbini, yönünü, niyetini. Çünkü bazen bir rüya, bir hayatı baştan yazar. O yüzden bir daha uyumadan önce kalbine şunu fısılda. Rabbim, kalbimi nurlandır, rüyamı hayırlı eyle. Ve uyandığında, o rüyanın sadece bir düş değil, belki de Rabbinden bir selam olduğunu hatırla. Rüyanın ardındaki hikmeti kalbinin sessizliğinde ara. Çünkü Allah bazen kalbine konuşur. Sen yeter ki dinlemeyi bil.